Halit, Hyundai Genel Müdür Murat Berker bir açıklama yaptı geç hafta içerisinde ve dedi ki biz iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren Türkiye'deki tesislerimizde, fabrikamızda e, elektrikli otomobil üretimine başlıyoruz.
Güzel haber.
Güzel haber.
Güzel haber. Bir kere haber nereden başladı aslında biliyor musun? Hyundai Motor Türkiye oldu biliyorsun.
Evet, isim değişikliğine gitti.
İsim değişikliği. Aslında bu zaten işaret fişeğiydi bence. E, isim değişikliğiyle birlikte işte zaten şeyleri de açıkladılar. E, ortaklık yapısı falan tekrar bir gündeme geldi. Çoğunluk çok yüksek oranda Hyundai'da.
yüzde doksan yediymiş şu anda Hyundai'nin oranı.
Evet, aynen öyle. Ee, ve bu da zaten bana göre ben şeyi düşündüm. Bu açıklandı dedim, ne oluyor? Bir şey oluyor yani. Bir şey olacak belli ki. Bir şey oldu ee, ve açıklandı. Ve bugün bu saate kadar ambargoluydu. Bu...
Ee, sadece e, elektrikli otomobil üretimin iki bin yirmi altının ikinci yarısında başlayacağı bilgisi var. Şu anda bir planlama yapılıyor ama hangi model?
Evet. Şimdi onunla ilgili fikir yürütmek gerek.
Hiç.
Şimdi e, ya yok yani hep insana yürütürsün.
Şimdi fikir yürütecek adam da sensin. O yüzden direkt seni böyle mas- masanın üzerine koydum bak.
Heh, şimdi bir kere şör, şuradan başlayalım. Ne kadarlık bir yatırım olacağını bilmiyoruz.
Evet.
Ee, şimdi bildiğim ya kadarıyla geçen sene özellikle e, yüzde yüzün üzerine çıkmıştı kapasite kullanımı Hyundai fabrikasında.
Doğru. İki, iki yüz kırk beş bin adetlik bir kapasite kullanıldı vardı.
Ya, kullanımı vardı yani çatır çatır zaten otomobil üretiyorlar. i on, i yirmi, Bayon üretiliyor orada.
Hı hı.
Ee, önemli bir kısmı da yurt dışına satılıyor zaten. Şimdi orada nasıl bir alan açacaklar, hangi modelden vazgeçecekler ya da fabrikaya ekleme mi yapacaklar bunu bilmiyoruz.
Orada minicik bir bilgi toplantıdan söyleyeyim. Galiba i on'la ilgili böyle bir e, vazgeçme durumu var.
Hmm.
Çünkü i yirmi ve Bayon'un devam edeceği kesin olarak söylendi. i on, i on orada bir hani e, kenara atılacak olan marka gibi görünüyor şu anda.
Demek ki i on. Tamam, güzel.
Yani model gibi görünüyor.
Model gibi görünüyor. Başka bir yere kaydırırlar.
Hı hı.
Yani o problem değil. Bir kere e, hep şey konuşuyoruz ya, elektrikli otomobil çağı geldi. İşte pazarın yüzde onu elektrikli otomobil oldu. En azından iki bin yirmi dört için konuşabiliyoruz bunu. Bu yıl yüzde on beşi bulur diye tahminler yürütüyoruz. E, dolayısıyla bir de Çinlilerin Türkiye'ye yapacağı yatırımları konuşuyoruz ama mesela B Y D yatırımında elektrikli var görünüyor. E, o da iki bin işte bu yılın sonunda aslında üretime başlaması bekleniyor ama bilmiyorum.
O, o da yine aynı dönemlere geliyor gibi görünüyor. iki bin yirmi altı ikinci yarısı gibi duruyor.
Yani ilk açıklamalar öyle değildi biliyorsun.
Bu, bu arada i on'la ilgili şey de söyleyeyim. Hani neden göz ardı edilebilir? E, çünkü Mayıs ayında Inster Türkiye'de satışa sunuluyor. Elektrikli e, Hyundai'nin yeni aracı da Mayıs ayından itibaren satışa sunulacak. O boşluğu o kapatabilir gibi görünüyor.
Şimdi Şimdi orada tabii ilginç bir durum var. Şimdi ben şuna bakıyorum. Hyundai Kia grubu olarak bakıyorum ben.
Hı hı.
Sonuçta e, kardeş markalar. Ar Ge'yi de beraber kullanıyorlar. Önemli komponentlerde, platformlarda vesairede, motorlarda, şunlarda, bunlarda. Tasarımsal olarak ve konumlandırma olarak farklı noktalara hücum ediyorlar. E, Kia daha üst pozisyonda olmaya çalışıyor tüm dünyada. İşte hep aynı örneği veriyoruz. Audi, Volkswagen gibi yani.
Hı hı.
Ha, neyse Hyundai yanlış hatırlamıyorsam iki bin otuz yılına kadar toplantıda söylenen rakamdı. Kaç? otuz küsur.
E, on dört tane hibrit, yirmi bir tane elektrikli model tanıtacak.
Yani elektri-, elektrikli kabul ediyoruz eğer e, plug-in hibritse zaten.
Evet.
Ama toplamda elektrifikasyona uğramış diyelim.
O, otuz beş tane.
otuz beş yeni model. Yani şunun şurasında beş yıl kaldı. Abi otuz beş yeni model de acayip bir rakam bu arada.
Bu da beş yıl değil. O zamana kadar. Zaten parça parça gelecek o.
İşte hani tamamının gelmesi beş yıl.
Tamam. Tamam.
Hani demek ki her yıl dört beş tane model tanıtacaklar demektir. Hatta altı yedi tane.
yedi tane. yedi tane.
altı yedi tane. Ha bunun içerisinde mutlaka ticariler de var vesaire de var. Kia'da da biliyorsun o ticariyi tanıttılar globalde falan.
Evet.
Neyse. Şimdi Türkiye'de üretilecek, ağırlıklı Avrupa'ya satılacak. Avrupa'ya hangi model gider? Buna bakmak lazım. Birincisi ben Kia'nın da üretim şeylerine baktım. Biliyorsun e, E V dördü falan da tanıttılar ya. E, bir de E V iki var. Ve iki bin yirmi altının ilk yarısında Avrupa'da satışa sunulacağı söyleniyor. Ve Avrupa için geliştirilmiş bir model. Özel olarak Avrupa pazarı için geliştirilmiş bir model olduğu söyleniyor E V iki için. E ben de buradan şu yorumu yapıyorum o zaman. E, Türkiye'de de E V ikinin Hyundai versiyonu üretilebilir. E, eğer Kia sadece Avrupa pazarı için ya da Avrupa pazarı öncelikli bir model geliştiriyorsa demek ki Hyundai de oraya yönelik bir model yapacaktır. Pazarı paylaşmak için.
Ki Türkiye'de üretilen iki yüz kırk beş bin otomobilin yaklaşık iki yüz bin, hatta biraz daha fazlası ihraç ediliyor. İhraç noktası da Avrupa.
Tabii. Ağırlıklı olarak Avrupa.
Ağırlıklı.
Dolayısıyla bence E V ikinin platformunda bir Hyundai göreceğiz. E V iki de büyük bir otomobil değil. Ee, aslına bakarsan hani tam değerlerini bilmiyoruz ama e, Inster'in biraz daha büyüğü olacaktır. Yani i yirmi boyutlarında yükseltilmiş bir araç falan gibi hayal ediyorum ben açık söylemek gerekirse.
Ee, Inster mı diye soruldu aslında toplantıda ama kesin olmamakla birlikte Inster üretimi olmayacağını biliyoruz.
Yani, yani Inster'den daha büyük, Kona'dan daha küçük.
Ki senin dediğine doğru gidiyor şu anda. Puzzle'ın par- puzzle'ın puzzle'ın parçalarını birleştiriyoruz orada.
<laughs> Ya bir de ya şey var şimdi geçmişte otomobil markalarının hani yedi sekiz tane modeli olduğu zaman vay be ne kadar zengin ürün gamı falan diyorduk. Abi adam diyor ki iki bin otuza kadar otuz beş yeni model çıkartacağım ya. Yuh. O zaman tabii segmentasyon da darmadağın oluyor.
Çünkü toplantıya katılan arkadaşlar da şöyle, hmm, Inster değilse o zaman Kona'dır bu falan. Ama işte ara, ara arada bir şey var orada.
Ara ara formu, ara formu. Ba- yani şey gibi düşünmek lazım bunu, Bayon gibi düşünmek. i yirmi platformunda bir tık yüksek bir otomobil Bayon baktığın zaman. Hani çok da büyük farkları yok aslında i yirmiden. Ama onun da bir alıcısı var. İşte bu otuz beş modeli böyle yay- yayacaklar mecburen. Bence E V iki platformunda bir Hyundai gelebilir diye düşünüyorum. Avrupa pazarı öncelikli olduğu için.
Ee, yakın dönemde bununla ilgili bir detaylı açıklama olacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Böyle bir beklentimiz var. Ee, sonrasında işte fabrika, oradaki kapasite, belki kapasite artırımına gidilecek. Hyundai Motor Türkiye oldu.
İşte onu söylüyorum. Acaba ekleme mi yapacaklar yoksa içeriden bir modeli eksiltip oradaki bantları tekrardan düzenlemeleri gerekiyor.
Düzen.
Bu arada şeyi düşünmek lazım. Batarya burada mı paketlenecek? Büyük ihtimalle öyle olur.
Ba- batarya yatırımı yapılmayacak.
Paketlemeyi burada yapabilirler.
Paketleme, yani Türkiye'deki e, ki yap, yatırımı yapılan fa-, şey, batarya şeylerinden, markalarından mı alınacak? O da daha henüz belli değil.
Daha o da doğru düzgün bir şey yok orada zaten yani. E, sonuçta mesela B Y D'nin yatırımında batarya paketleme fabrikası var. TOGG'da var. Hani elektrikli otomobil üretenler veya üretecek olanlar en azından paketlemeyi kendileri yapıyorlar. Daha mantıklı belli ki. Sonuçta keseler ya da işte o hücreler geliyor. Burada e, Özel üretilmiş o sağlam hani kaplarına yerleştiriliyor, paketleniyor, bitiyor iş.
Hı hı.
Yani o paketleri Kore'den buraya getirmek çok daha pahalıya mal olur diye düşünüyorum. Çok ağır çünkü.
Ama işte şu an bunların hepsi şeyde, bulutta duran konular.
Muamma. Ha, e, mesela yüzde kaç yerlilik olacak bunu da bilmiyoruz. Bilemeyiz yani. Bugünlerden bilme şansımız yok ama Hyundai'de herhalde yüzde elliye yakın ortalama bir e, yerlilik var.
Yerlilik oranı.
E, en başta belki o kadar yüksek olmayabilir ama e, yani işte camıydı, koltuğuydu, lastiğiydi, jantıydı vesairesiydi. E, bunlar Türkiye'den rahatlıkla temin edilebilir.
Ee, ama heyecan yarattığı bir gerçek.
Tabii.
Çok önemli bir yatırım kararı olduğu bir gerçek. E, artı işte hem TOGG'un sonrasında B Y D'nin akabinde Hyundai'nin açıklamasıyla beraber gitgide Türkiye'deki fabrikalarda elektrifikasyona doğru gidiyor.
E, başka çareleri yok. Avrupa'ya mal satmak isteyen üretici burada elektrikli üretmek zorunda. Eğer Avrupa'da elektrikli üreten fabrikası yoksa. Ki eğer söyledi yani beklendiği gibi Avrupa pazarında da elektrikli otomobil satışları e, hızlı yükselmeye devam eder ve pazarda artık hani yüzde ellileri bulacaksa beş yıl içerisinde herkesin zaten buraya dönme zorunluluğu var. Burada en önemli şey bence Hyundai'nin Türkiye'ye yatırım yapmasının bize bana göre en önemli özelliği e, biliyorsun bizde üretim maliyetleri yüksek. Şu anda Avrupa ile neredeyse eşdeğeriz vesaireyiz filan ama demek ki buradaki fabrikaya çok güveniyorlar. Şimdi bir de işin kalite tarafı var çünkü. Yani otomobil sadece maliyet değil.
E tabii canım.
Kalite. İşte bir otomobil kullanıyorum şimdi, test otomobili. E Avrupa'da da kullandığım bir otomobil. Abi sıfır neredeyse otomobil ama trim sesi var. Üstelik Avrupalı bir marka. Pardon yani.
Bu kötü, bu kö, bu kötü işçilik işte.
İstediği kadar iyi otomobil olsun, ben onunla yaşamak istemem. Aynen öyle. Kötü işçilik demek. Ha, kötü mühendislik de olabilir tabii o parça veya üretiminde o parçanın da bir hata olabilir ama bunların hepsi toplam kaliteyle ilgili hikayeler.
Ben de üç süre, bir süre önce bir tane şey kullandım, test aracı. Arabayı aldım sıfır. Kilometre şey otuz falan. Çat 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 bir sürü arıza çıktı.
<laughs> F D I düzgün yapılmamış.
Şimdi yapılmamış, tamam mı? Hani hani arıza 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 dedim ki ne yapıyoruz? Abi onlar silinir abi falan. Hani P D I'deki şey. Oralar hep dedim ya kalite işi ama e, Türkiye'deki fabrikalar dediğin gibi o konuda çok başarılı.
Çok nettir o. Yani bunu otomotiv sektöründeki bütün markalardan duyarsın. Avrupa'da mesela Almanya'da e, git konuş oranın e, üst düzeyleriyle. Hepsi Türk işçilerden inanılmaz memnundur. O markaların Türkiye'de üretimi varsa ve Avrupa'ya geliyorsa hepsi aynı şeyi söyler. En kaliteli üretim Türkiye'den geliyor. Bu konuda çok başarılıyız ve bunu kaybetmememiz lazım. Bu e, maliyet evet önemlidir üretimde ama tek başına da e, her şeyi belirleyen olmamalı, olamaz. E, bugün evet uygun maliyetli bir otomobil alırsın. İki sene sonra o, o sesler seni delirtir, o arızalar seni delirtir.
Gırç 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 tır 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 tır.
Oturmamış parçalar, onlar bunlar başka yerden kaybedersin. Dolayısıyla e, ya Hyundai'nin yatırımı bence çok önemli bir yatırım. Bu ne demek? İleride e, bu arada Toyota da mesela Türkiye'de plug-in hibrit üretiyor. Bu da çok önemli. En az bu kadar önemli.
Evet tabii.
E, mesela artık ben de Tofaş'tan, Renault'dan bekliyorum abi. Ford Otosan elektrikli transit üretiyor.
Evet. Ve fa- ve farklı markaları üretiyor işte dedim yani.
Artı transporter üretecek. E, aynen öyle. Şimdi mesela burada Renault ile Tofaş'tan da ben artık bunu beklerim abi.
E, Tofaş'ın özellikle hani bir bir, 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 bir harekete ihtiyacı var yani.
Tabii kesinlikle. Ee, evet, ciddi bir hareket ihtiyacı var. Yani sadece e, K sıfır kodlu hafif ticari araçları üreterek o fabrika olmaz yani. Olmaz, yazık.
Ee, Güzel haberler bunlar.
Güzel.
Otomotiv sanayi için güzel haberler. Daha da güzel haberler İnşallah önümüzdeki günlerde de geldikçe de biz bu ekranlardan seninle bunları anlatmaya devam edeceğiz. O zaman e...
Bir tek şey ekleyeyim mi? E, iki bin yirmi altının ikinci yarısında üretilecek ya.
hı hı.
E, Türkiye otomobil pazarında elektrikli pazarının çok hızlı büyümesine de e, payanda olabilir bu model. O da önemli.
E, ilk günden itibaren söylüyoruz ya, aslında Türkiye'deki elektrikli otomobil pazarının büyümesini en etkin olan şeylerden bir tanesi uygun fiyatlı otomobil olması.
E, uygun fiyatlı tabii ki.
Uygun fiyatlı otomobil çıktıkça evet bu şey aşağı.
Tabii ki.
Ha bu arada tabii e, Ö T V oranlarının da burada kalıyor olması lazım. Biz birkaç sene sonra o fabrika açıldığında e, Ö T V oranı atıyorum bilmem nereye yükselmişse e, yatırıma da zarar verecek hamle olur aslında. Oraya yurt dışına.
E o zaman daha çok daha çok şeye çalışırlar. Yurt dışına çalışırlar.
Yurt dışına çalışacak.
E, fabrika kaybetmez, ben sana söyleyeyim.
<laughs> e, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Biz kaybederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.